Mahallede çöplük istemiyoruz.
Mahallede çöplük istemiyoruz. Mahallede çöplük istemiyoruz.
Kardeşler, bugün burada toplanmamızın nedeni 30 yıldır Harmandalı'yı değil, sadece bir mahalleyi değil, bir ilçeyi çöplüğe çeviren, zehir solumasına neden olan bir çöplüğün kapatılmaması için uğraşan bu belediyeyi bir kez daha uyarmak için buradayız. Bugün burada İzmir'in sözcüsü olduğunu, İzmir'in temsilcisi olduğunu söyleyen İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin meclisi toplanıyor. Ama buraya gelen İzmirli yurttaşları sözlerini söylemek için içeri almıyorlar. Bugün burada biz imzamızı topladık, dilekçelerimizi verdik, onu dahi almıyorlar. Ama içeride İzmir'in sahibi olduğunu, sözcüsü olduğunu söyleyen meclis üyesi, belediye başkanı var. Onlar İzmir'in sözcüsü değil, İzmir'in işgalcisi konumundadır. Harmandalı'nda çöplüğü her seçim döneminde, her dönem, her belediye başkanı oyalayarak, yalanlarla oradaki halkı çöplüğe mahkum etti.